Fiyatı yanlış görmüyorsunuz. Sadece Dilek abla bedava yazmayı unutmuş. Böyle bir fiyattan böyle bir kalite, inanılmaz bir tişört bile alamıyoruz bu fiyattan. Biz sizin için şöyle enfes bir elbise getiriyoruz. En yüksek kaliteden kumaşı. Bakın viskon kumaşında en kalitelisi. Pamuk viskon olarak geçiyor üzerimdeki. Sanki böyle pamuk elliyormuşsunuz gibi yumuşacık, incecik ve incecik olmasına rağmen sıfır iş görünmesi görüyorsunuz. Alın stoklayın, bu fiyattan gelecek yaz hiçbir şey bulamayız. Şöyle V yaka, kol altından çamaşır göstermez, kusurlarınızı kapatır. Bizim evde herkesin üzerinde bundan görebilirsiniz. Yaş seçmiyor, kalıp seçmiyor, beden seçmiyor. Biz bedenlerini bir de rahat çalıştık. bir ve iki beden şeklinde. Bir bedende göğüs çevresi yüz sekiz, iki bedende yüz on altı santim. Buna göre beden seçebilirsiniz. Biz bir bedeni kırk kırk ikiye, iki bedeni de kırk dört kırk altıya öneriyoruz. Ama ben salaş giymeyi seven bir otuz sekiz beden olduğum için sezonlardır bir bedenini tercih ediyorum. Rahat rahat giyiyorum. İsterseniz otuz sekiz bedenlerde böyle salaş olarak tercih edebilirler.